Ali Haydar Efendi Baba Kaddesallahu sirra buyururdu ki bir iş olduğu zaman evladım hemen şunu düşüneceksin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem burada olsaydı bu işi yapar mıydı yapmaz mıydı? Kefeye koy. Peygamberimiz yapardıysa sen de yap. Yapmazdı diyorsan sen de yapma. Çok güzel ölçüleri var. Biz anlatıyoruz sabaha kadar bir şey anlaşılmıyor. Ama mübareklerin bir sözleri bereket. Allah şefaatlerine nail eylesin. Kelamı kibar yani. Büyükler az sözde çok şey anlatırlar. Efendi Hazretleri gibi zatlar. Sözlerinde tesir de oluyor. Birini bir şey görüyor, şu işi yapıyor, o işi daha yapma. Bakıyorsun adam Allah ya ne dedi ki sana, bir şey demedi ki. Bir daha öyle deme. Öyle uzun uzadıya anlatmaz herkese. Sen o işi bir daha yapma. Ama bakıyorsun o dediği adam sanki 10 tane sohbete vaaza gitmiş, etkilenmiş, duygulanmış. Bakıyorsun bütün hayatı değişmiş. O işten vazgeçiyor, malını mülkünü satıyor. Ya ne oldu? Efendiyi gördüm. Ne yaptı ki efendi sana? Böyle dedi. Biz de diyorduk sana onu. Onun demesi başka. Sözünde tesir var çünkü. İsmail Türüt'e de demiş. Uçakta tanıtmışlar İsmail Türüt Efendi Hazretlerimize. Ne iş yapar demiş bu. Türkü söylüyorlar Efendi Hazretleri demişler. Efendi Hazretleri demiş türkü dema. Efendi Hazretleri böyle. Allah şefaatine nail eylesin.